Hocam. Tableti 3 kere El Fatiha okudum. Öyle açıldı. Fatih, geç Fatih okurken. <sighs> Sinirlendim. Clash Royale açılmıyor. Aa, açılıyor. Bu arada artık yeter. 10 abone olalım da bir yüzümü göstereyim ya. Vallahi 10 abone olup bir yüzümü göstereyim artık ha. Rahatlatın ya. Çok böyle video arkasında da çek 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 bitmiyor ha. Vallahi. Neyse başlayalım şimdi. Köpek asacağız gene. 1700 olamayız tabii ki de ama. Çalışırız. Kesin havadan kart. Havadan kart veriyor. Oğlum bu ses ne? 28 kupa açalım var. Hadi işine. Okları elimde tutmam gerekiyor. İşte sonra neden diye soruyorsun. Aha bu yüzden. Olduk lan. Vallahi sesini. Şu varlıklardan kurtaramadım. Abi! Sonsuma denk geldi. Sonsuma denk geldi. Şunu yok abi onlar. Bir kere bile vursun. Az vursunlar dedi. Şöyle havan atsam ne dersin? Sen iPhone 2 mi? Değil mi? Sakın sakın. Havanı koru, havanı koru, havanı koru. Tamam. Görevini harfi harfine uyguladı havan. Direkt elimize bir tane daha havan geldi. Lan! Ayağım öyle bir kaşınıyor mu? Eskiden ben laf atardım bu metaya. Şimdi metanın. Bir de ben sizden havadan kart istiyorum artık ya. Gözünüzü seveyim, bana havadan kart önerin. Ben yana havan hata yapamayacağım. Evet. Adam top atmaktan zevk alıyor. Kara.
Let's go. Oklar elinde, oklar elinde. Oklar. Dedim havan çok fazla olacak. İyi oynayacağım bakayım. Tek maç 3 dakika sürdü. Artı 27. Gayet iyi. Şimdi bir tane eğlenceli bir şey yapacağız. Burada Goblin Partisi falan var ya. Buradakileri kaldır. Bir şey yapacağız ama bu çok garip bir şey şimdi. Bu arada ben gerçekten fıçıyı almak istemem. Bekleyin. Heh, ben şimdi size olayı anlatacağım. Bekleyin. Bekleyin, bekleyin. Heh, tamam anlatabilirim. Şimdi bu tuş var ya. Yaptım. Buradan çıkacak güzel bir kart, bir tek tomruk var. Bunları siliyoruz. Böyle böyle bir tane kart alarak ama bir önceki bu arada gerçekten bu sefer büyük ihtimalle çoğu maçı kaybedeceğiz ama. Şimdi mezarlık alalım. Niye olmasın? Hatta uy balıkçı ama şeyi de açabilirim. Balıkçı da ana kule açmak. Çok zor bir seçim ama ben burada seçimimi, bu arada evrimi de seçmeliyiz yani gerçekten. Çok zor evrimi seçmek. Bu sefer neyi seçtiğimiz belli. La bir tık da desi hızlandıralım. Oo. Der demez elektro ruh geldi. Ya. Hadi lan. Bu desteğiyle nasıl ben maç kazanayım? Gözünü seveyim. Bir de doğru düzgün kartlar vermiyor ki ya. Neyse tamam. Şu anda fırınla oynuyorum. Kartları geç attı bir de. Evet. Tam birkaç tane güçlü kart falan var ya. Fırın at. Çalışırdı orada, ne çalıştı orada. Bekle.
Dolunca da sinir bozucu kart oluyor. Fırın at. Ne büyücü koruyalım, ne büyücü koruyalım. Evrimi çevirmeye de çalışalım ben lan. Tamam. İçtim galiba. Çok kötü kartlar. Ama harbi bebek kartlar çok berbat. Uf. Destem amma hızlı açıldı lan. Bu arada o kart gerçekten eşit olunca yani ölünce rakibe çok büyük fark veriyor yani. Kuşlarda sıkıntı. Aha en sevdiğim şey. Tamam mı? Direkt evrimini yeniden çevir. Evrim varken evrim çevirmek ne? Şöyle adamı tersten yakalamaya çalışacağım. Tabii efendim. Hadi bakalım. Şu ana kadar ani oyunlarda bir kere bile kazanamadım. Fırında ilk defa bir maç kazandım. Gerçekten hayatımda oynadım mı onu bilmiyorum. Fırında evrim çevirdik. Fırın al. Of.
Mezarlık atasım gelmiyor ki. Evimi çevirelim. Sesi azıcık kısayım ya. Biraz kısalım. Bir dakika lan, adam şu ana kadar milyon kere bir tane attı ama. Abi yeter ya. Kazandık be. İlk defa fırında falan kazandım ben. İşte böyle olur. Bravo. Öyle iyi oynuyordu. Diyelim adam beni vallahi zorladı bu arada. Beklemiyordum böyle dişli bir rakip. Ama gerçekten iksir golemleri onu batırdı. Bir dakika. Ben de kurup geliyorum. Evet arkadaşlar, deste böyle oldu. Hemen başlayalım. Hiç zaman kaybetmek istemiyorum. Önce abi adamı tak. Şu an makine aldım ya gerçekten. Abi ben mesela kullanamıyorum Tomruk. Çünkü yok elimde. Zaten gelmedi. Normalde hep geliyor ama. He. Oğlum sen nasıl bir kafasısın? Şu an oraya bıraktım bir tık ama. Bırakmaktan başka çarem yok çünkü. Oraya atacak kartım yok. Deste çok ağır bu bir. Abi adam ölse bile. Tamam hocam git. Aldık. Şövalye evrimi at.
Abi. İyi oynayanı da tebrik etmek lazım. Hadi. Bay bay. Evet arkadaşlar, herkese bay. Herkese görüşürüz. Abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. 10 abone, son bir abone. 10 abone de yüzümü gösteriyorum. Bay bay.